Bir sonraki sunum için Ruken Yavaş'ı davet ediyoruz. Bariyatrik cerrahi sonrası erken dönemde plansız gebelik bir olgu sunumu.
Merhabalar herkese. Ee, bariatrik cerrahi sonrası erken dönemde plansız bir gebelik yaşadık. Ee, bunun olgusunu sunacağım sizlere. Dünya Sağlık Örgütü tarafından obezite sağlığı bozacak ölçüde vücutta aşırı yağ birikmesi olarak tanımlanmıştır. Obezlerde görülen gebelik durumu birçok komplikasyonla ilişkili olduğundan yüksek riskli bir durumdur. Normal ağırlıklı bireyler ile karşılaştırıldığında obez bireylerde daha yüksek oranda infertiliteye rastlanmaktadır. Gebe kalamayan obez kadınlarda ideal vücut ölçülerine yaklaşılması infertilite tedavisinde önemli bir aşamadır. Benim bu çalışmada amacım laparoskopik sleeve gastrektomi geçirdikten altı ay sonra plansız bir gebelik yaşayan hastanın kilo verme stratejilerini tartışmak ve birinci trimesterdeki vücut ağırlığı değişimini incelemektir. yirmi dokuz yaşında kadın hasta, beden kütle indeksi kırk beş buçuk, vücut ağırlığı yüz on sekiz kilogram. İlk önce gebelik için tüp bebek merkezine başvurmuştur. Kilo vermeye yönlendirilen hasta diyet ve egzersiz ile altı ayda yalnızca on kilo verebilmiştir. Bunun üzerine laparoskopik sleeve gastrektomi için merkezimize başvuran hastanın operasyona uygun olduğu belirlenmiş ve ameliyat hazırlıklarına başlanmıştır. Ameliyat sonrası hastaya birinci hafta berrak sıvı, ikinci hafta koyu sıvı, üçüncü hafta püre ve dördüncü hafta yumuşak katı şeklinde, birinci aydan sonra ise bariatrik cerrahi kurallarına uygun şekilde ve günlük protein hedefi günde altmış gram olacak şekilde kişiye özgü beslenme programı hazırlanmıştır. Hastaya yapılan bütün beslenme önerileri Amerikan Metabolik ve Bariatrik Cerrahi Derneği rehberi doğrultusunda yapılmıştır. Hasta bütün süreçte whey proteini ve multivitamin takviyesini düzenli olarak kullanmıştır ve altı ayda otuz altı nokta altı kilo vermiştir. Hastaya bariatrik cerrahi sonrası kontrasepsiyonun önemi ve, ve önerilen gebe kalma süresinin en az on iki on sekizinci ay olduğu belirtilmesine rağmen hasta altıncı ayında plansız bir gebelik durumuyla karşımıza gelmiştir. Gebelik öğrenildikten sonra doktor muayenesi sonucu multivitamin desteğine ek olarak folik asit, D vitamini, demir ve omega üç takviyelerine başlandı. Yeterli ve dengeli beslenme programları ile hasta haftalık olarak takip edildi. Hasta gebe kaldığında vücut ağırlığı seksen üç nokta altı ve beden kütle indeksi otuz iki nokta iki olarak ölçüldü. Gebeliğin birinci trimesterinde ise beş buçuk kilogram vererek yetmiş sekiz nokta bir kilograma ulaştı. E, bu sunumu hazırladıktan sonra yaklaşık bir, bir buçuk ay falan geçti üzerinden. Şu anda hastam yetmiş beş kilo. Hala uzun dönemli olarak takibini yapacağım. Şu anda görüşmeye devam ediyoruz.
E, bariatrik cerrahi sonrası erken dönemde gebelikte ideal kilo alımı ile ilgili literatürde bilgi olmadığından bu konuda Amerikan Ulusal Tıp Enstitüsü önerisi dikkate alınarak gebelik öncesi B K I otuz üstü olan gebeler için tüm gebelik süresince beş dokuz kilo hedefi, e, kilogram alımı hedeflenmiştir. Şimdi burada her ne kadar normal bireyleri kıyaslamış olsak da gebe kaldığı için, yani bariatrik cerrahi sonrası gebe kaldığı için tam olarak beş dokuz kilo alımını e, sağlayamayabiliriz. Çünkü hasta bu süreçte kilo vermeye devam edecek. E, ve bununla ilgili de literatürdeki e, herhangi bir rehber yok ideal kilo alımı ile ilgili. E, dolayısıyla biz şu anda beş kilo alımını hedeflemiş olsak da belki iki üç kilo alabilir, belki hiç kilo almayabilir. Bu süreci takip edeceğiz. E, bariatrik cerrahi sonrası erken dönemde gebe kaldığı için kilo vermeye devam edecek demiştik. Bu arada hastamız çok uyumlu, hem multivitamin kullanımı hem protein kullanımı yönünden e, beslenme konusunda da tam olarak hepimizin istediği bir hasta profili. O yüzden çok düzgün seyirli gidiyor her şey. Sonuç olarak da kılavuzlar bariatrik cerrahi sonrası gebeliği on iki on sekizinci aydan sonra önermekte ve erken dönemde kontrasepsiyonun önemini vurgulamaktadır. Planlı olmayan gebelikte hastaların düzenli doktor muayenesi, diyetisyen takibi, yeterli ve dengeli beslenmesi önemlidir. Bu süreçte hastaya rutin beslenme önerisi ve takviyelere ek olarak gebeliğe özgü takviyeler başlanmalıdır. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Salondan soru veya katkısı olan, buyurun lütfen.
Merhaba, şimdi e, ismim Sena. E, şeyi soracağım. Gebelerde normalde her trimestere göre bir e, kalori artışı yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada da kalori artışı yapılacak mı? E, eğer yapılacaksa normal gebelere yapıldığı gibi işte ilk dönemde üç yüz, ikinci dönemde şu kadar gibi ya da laktasyon döneminde de aynı şekilde. Laktasyon döneminde de bir e, kalori artışı gerekiyor. Orada da e, aynı şekilde normal gebelerde olduğu gibi bir artış mı yapıyorsunuz kaloride?
Tabii ki gönül ister ki öyle yapalım ama altı ay önce bariatrik cerrahi geçirdiği için belirli bir mide kapasitesi var. Her ne kadar kaloriyi arttırmaya çalışsak da e, ben teorik olarak listeye yazsam bile bunu alamayacak. E, protein kullanımına devam ediyoruz. O yüzden protein konusunda içimiz biraz daha rahat, takviyeli sağlayabiliyoruz. Ama yeterli kaloriyi alamıyoruz. Tabii bu yeterli kalori aslında bizim e, bariatrik cerrahi geçirmemiş veya normal kiloda gebe kalmış bir birey için geçerli olabilir. E, şu anda hastamızın zaten beden kütle indeksi otuz üzeri. O yüzden e, çok fazla kalori, kalori artışına da ihtiyacı olmayabilir. Yani o literatürdeki net bilgileri bariatrik cerrahi sonrası erken dönemde gebe kalan bir birey için veremiyoruz. Ya bununla ilgili yeterli bilgi de yok. E, ama sağlamaya çalışsak bile sağlayamıyoruz. <laughs>
Teşekkürler.